CHP tarafından meclise, TÜRGEV, ENSAR ve TURKEN gibi vakıflara aktarılan paraların araştırılması için verilen önerge Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi. Önergeye dair konuşan CHP'li Abdüllatif Şener, çarpıcı açıklamalar yaptı. Şener, iktidarın 20 yıllık döneminde yolsuzluk iddialarıyla gündeme gelen bakanından, milletvekiline, belediye başkanına kimseyi yargıya sevk etmediğinin altını çizdi. Şener, hırsız bizdense, yolsuzluk yapan bizdense biz onu korumaya alırız mantığını içeren böyle bir davranış biçimini Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar hiçbir hükümetin sergilendiğini ben görmedim, duymadım. Öyle bir mantık var ki hiçbir soruşturmayı görmüyoruz, hiçbir sonuç ortaya çıkmıyor diye konuştu. Vakıflara aktarılan paralar üzerinden örnekle konuşmasını sürdüren Şener, bakın, 2012 yılını hatırlıyorum, Başbakan 3 günlük yorucu Çin gezisinden sonra geliyor, 8 saatlik uçak yolculuğundan sonra, hemen, ertesi gün gece 3'te özel uçağıyla Suudi Arabistan'a Riyad'a gidiyor. Ne hikmetse kral çölün ortasında, yazlığında bulunuyormuş. Kralla görüşebilmek için helikopterle çölün ortasındaki yazlığa gidiyor, 2 saat görüşüyor ve dönerken kum fırtınası çıktığı için Riyad'a ulaşabilmek için karayolundan saatlerce geliyor. Ertesi gün yani 8:30 civarında özel uçağıyla Türkiye'ye geliyor ve 2 hafta sonra bir bakıyoruz ki vakıflarla bağlantılı aile efradından birinin hesabına kralın sözleşme dairesinden 99.999.990 dolar para havale ediliyor. Bir süre sonra da bu vakıflardan birine yatırılıyor. Bir ay sonra da bakıyoruz ki 50 milyon doları tekrar diğer yerlere gidiyor. Buna benzer onlarca olay var, onlarca hadise var. Bu parayı kral niye gönderir bir vakfa? Ama biliyoruz ki bu kral öldüğü zaman mevcut hükümet yas ilan etti, Türk bayraklarını yarıya indirdi, daha sonra gelen kral döneminde İslam ordusu diye bir ordu kurdu göstermelik, Suud ordusunun öncülüğünde ve Suud kralının huzurundan Suud ordusu önde, Türk askeri arkada Türk bayraklarıyla resmi geçit yaptı. Değerli arkadaşlar, bunlar, Türkiye'nin onuruna yakışacak davranışlar değildir. Vakıf böyle olmaz diyerek devam eden Şener, cebinizden parayı koyarsınız, bir hayır işine vakfedersiniz, oradan harcarsınız ama Sayın Erdoğan'ın yakınlarının, ailesinin oluşturduğu vakıfların tamamında koyulan işe yarar bir para yoktur. Vakfı kuruyor, devletin menkulü, gayrimenkulü, yurt dışından gelen paralar, içeriden gelen paralar, rüşvet parası mıdır, ne parasıdır belli değil, vakfa giriyor, bu da yetmiyor. Sonra bir bakıyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri'nde TURKEN diye bir başka vakıf kurmuşlar, 10 milyonlarca dolar buradaki vakıflardan oraya gidiyor. Şimdi ben soruyorum, biz kaçmayız diyorsunuz, kaçmıyorsanız şeffaf olun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği önergenin gündeme alınmasını sağlayın. Biz buradayız, kaçmıyoruz, şeffafız, araştırma komisyonunu kurun deyin. Bunu diyemiyorsanız meclisten kaçıyorsunuz demektir, meclisten kaçan da her yerden kaçar artık diye konuştu.